Vallahi zor yakıştı galiba ya. Bir de ben madene gitmiştim az önce. Çok fazla bir şey aldım zaten, acıktım da. Ama yemek alamıyoruz. Biliyorsun çok pahalı. Ama çok fazla zümrütüm var. Onları harcamak istemiyorum. Çünkü zenginim. Bana mamam alır mısın? Niye dok? Acıktım da ondan. Yok alamam. Çok pahalı. Ama indirim gelmiş. Lan indirim mi gelmiş? Ne kadar oldu? Bir zümrüt. Hemen gel gel. Gel dok. Gelmiyor. Bak bak kemik var. Sade evde. Gel. Gel gel indirim gelmiş. Oh indirim. Geliyor mu? Gel gel. İndirim gelmiş. Oh al al al. Al al. Hadi gel bakalım. Ver kaç euro? Ne yazıyor burada? Et altmış dört zümrüt. Lan hepsi senin yüzünden. Bütün zümrütlerim gitti ya. Al istediğin kadar. Balık tutma orada elimin önünde. Al. Al zümrüt. Dok ya. Hepsi senin yüzünden git lan köpek, sana kursun. Oğlum alsana. Git al. Hepsi senin yüzünden dok işte. Gel. Sana et vereceğim. Tövbe yarabbim. Heh, çok indirim gelmiş değil mi? Çok güzel hatta, biliyor musun? Gel. Evet. Dışarı çıkmama cezası veriyorum sana. Köpek ne olur ya? Gidin oğlum. Zümrütler falan gitti ya.